Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hafsa'ya yeni aldığımız mutfak setiyle yemek yapacağız buranın içinde. Sonradan da Niloyalarla birlikte pikniğe gideceğiz. Değil mi Hafsa? Bakalım sepetimizin içinde neler varmış. Bakalım. Patates suyu. Patates suyu da ne ya? İlk defa duyuyorum. Koyalım. Burada bir tane pizza dilimi. Bunu ısıtabiliriz. Bakalım başka ne varmış? Bardak. Ve bir tane daha bardak varmış. Başka ne varmış? <gasps> Limonata varmış. Başka da bir şey yok galiba. Hafsa baksana başka bir şey var mıymış? Tabak. Evet, bakalım başka. Bir tane kağıt. Allah Allah, ne bakalım bakalım neymiş. Böyle bir şeymiş. Evet. Aa, tabak da çıktı. Bir tane de küçük tabak. Bir tane de bıçak. <gasps> Çok keskin. Hafsa, bunu küçükler kullanamaz. Ben büyük olduğum için ben kullanabilirim. Tamam mı Hafsa? Sen elini kesebilirsin. Evet. Şimdi başlayalım. İlk önce hangi yemekten başlasak? Bence ilk öncelikle pizzayı ısıtalım. Hemen pizzamızı koyalım tabağa. Dur Hafsa, kesme. Kesme. Dur ama sen bıçak kullanamazsın. Ver bana bakayım. O büf. Onu bana. Sen onu kullanamazsın. Büf. Koy buraya. Evet, şimdi fırına atalım. Evet, şimdi fırına atacağım. Hop. Hop. Bir şey olmaz. Koyalım. Bip, bip, bip. Başlattık. O olana kadar biz de sofra bezimizi serelim. Aa, Hafsa, sen bu sofra bezini dün yıkamamış mıydın? Dün yıkamamış mıydın Hafsa?
Yok.
Yıkamış mıydın? Ama bu sofra bezi çok kirli. Verir misin bana? O sofra bezi çok kirli olduğu için onu çamaşır makinesine atacağız. Kapatalım. Zor kapanıyor bu. Tamam. Şimdi de tuşa bas. Hafsa tuşa bas bakalım. Tuşa bas. Evet, başlattık. O olana kadar biz de bunlara bakalım. Evet. Şu bardaklarımız bu şekilde çok tatlı. Bunu koyalım hemen. Niloya neredesin bakalım? Buradayım, buradayım. Ben buradayım. Ben buraya oturacağım. Hatta uzanacağım. Tamam. Niloya, bizim için şarkı söyler misin? Tamam, hemen söylerim. Seve seve.
Kuşlar da gelsin civcivler de. Gelsin kelebekler de. Civciv gelsin kelebekler de. Civciv gelsin kelebekler de. Ah yeter, çok yoruldum. Ah boğazım ağrıdı. O zaman sen biraz dinlen Niloya. O zaman biz de bunları hazırlayalım. Evet. Bunlar da bu şekilde. Ah yemeğin pizzamız olmuş. Hemen açalım. Hop açıldı. Hemen alalım şuradan pizzamızı. Oh, elim yandı. Çok sıcak. Hemen şuradan tabağı da alayım. Hop bak. Uf, elim yandı. Evet, pizzamız hazır. Bardaklarımızı da şu tarafa koyalım. Bip bip bip. Aa, sofra bezimiz yıkanmış. Hemen sofra bezini de çıkaralım. Çıkaralım mı Niloya? Bence artık çıkaralım. Tamam o zaman çıkardım. Kapağını kapatayım. Ama bu şimdi ıslak bunu. En iyisi biz peteğin üzerinde kurulayalım. Peteğin üzerinde hemen kurur. O kuruyana kadar biz de böyle düzenleyelim güzelce, değil mi Niloya? Bana yardım etmek ister misin Niloya? Tabii ki de seve seve, ben şu tarafa geçeyim o zaman. Evet Niloya, sen şimdi bunların hepsini teker teker buranın içine koy. Ben de o sırada sofra bezine bakacağım. Sonradan da pikniğe gideriz hemen, tamam mı? Ben şimdi sofra bezine bakmaya gidiyorum. Sen burada bunları hazırla. En iyisi bunları hemen koyayım o zaman ben. Hemen sepetin içine açtım. Ne koyalım? Hemen ilk öncelikle bardakları koyalım. Aa, kırılmasınlar. Kırılırlarsa Sümeyye bana kızar. Neyse. Şu tabakları da koyalım. Hop. Meyve suyunu da koyalım. Hop. Patates suyunu da koyalım. Hop. Diye. Pizzamızı da koyalım. Of, pizzamız sıcakmış biraz. Şimdi artık kapağını kapatabiliriz. Ah, az daha bıçağı unutuyorduk. Bıçağı da alalım. Evet. Hemen ben şunları böyle elime alayım. Hemen bu şekilde elime aldım. Şimdi Sümeyye'nin gelmesini bekleyeyim en iyisi. Niloya, Niloya sana mutlu bir haberim var. Sofra bezimiz kurumuş. Aa Niloya, her yeri toplamışsın. Ama şunu kapatmayı unutmuşsun. Bunu da kapatalım. Artık pikniğe gidebiliriz. Yaşasın. Gidebiliriz. Ama bunu koyalım. Bu sofra bezini de koyalım hemen. Hatta bence koymayalım. Elimizde taşıyalım. Hadi artık gidebiliriz. Yuhu. Hadi hemen gidelim. Şu taraftan Niloya, o taraf değil. Neresi? Dümdüz git. Tamam. Ben de geliyorum. Şunu da alayım. Artık gidebiliriz değil mi Hafsa?
Hafsa meyve suyu içiyor. Sümeyye, Sümeyye bak burada yapabiliriz. Aa, bakayım. Aa, evet Niloya, burası çok güzel. Burada yapabiliriz bence de, değil mi Hafsa? Hemen o zaman ben sepeti alayım Niloya'cığım. Aa, düştüm. Uf, uf oldum. Aa, içebilir miyim? Teşekkür ederim. Çok lezzetli. Ay şu çıkmıyor benden. Dur ben sana yardım edeyim. Şimdi birlikte güzelce ne yiyebiliriz, içebiliriz. Ah ben biraz uzanacağım. Çok yoruldum ya, yoruldum. Evet sen biraz dinlen. O zaman sofra bezini serelim. Evet bakalım nelerimiz varmış. Evet hemen açtık. Hafsa buraya koy. Patates suyumuz vardı en son. Koyalım. Aa, pizzamızın tabağı ama pizza yok. Limonata. Evet pizzamız da buradaymış. Aa, pizza soğumuş galiba, evet. Başka da bence hepsini böyle boşaltalım. Evet. Bir de böyle küçük bir tabak. Niloya bu senin için olsun. Şimdi ben pizzayı keseceğim. Hop. Al bakalım Niloya. Bu senin. Hop. Bu da senin Niloya. Buraya koyayım. Bu da Hafsa. Bu da benim. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ben de yiyeceğim, ben de. Nyam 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 nyam. Arka taraftan yiyelim. Nyam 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 nyam. Nyam nyam. Çok lezzetliymiş. Meyve suyumuzu da dolduralım. Çık çık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hemen doldurduk. Bence bunlar Niloyaların olsun. Ben zaten bir şeyler içmek istemiyorum. Hatta bu senin olsun Niloya. Ben bu gazoz şeyden içerim. Hafsa da bu patates suyunu içsin istiyorsan. Siz hatta Niloya ile beraber içebilirsiniz istiyorsan. Sen onu mu içeceksin? Tamam. Hemen açtım. Böyle. Hemen içelim. Çok lezzetli. Hadi hemen yiyelim. Ah Sümeyye çok doyduk. Yemeklerin hepsi bitti. Evet hepsi bitti. Artık toparlanabiliriz bence. Hemen bunu içine koyalım. Sofra bezini de koyalım. Evet, sofra bezini de koyduk mu? Evet. Al bakalım Niloya, artık gidebiliriz. Oh, ben hemen eve gideceğim. Görüşürüz. Görüşürüz Niloya. Görüşürüz arkadaşlar. Hafsa bay bay yap arkadaşlara. Bay bay.